Kafasını...
İyi misin?
Sakatlandı mı lan?
Ciddi misin? Bir kalk bakayım ayağa. Selamlar arkadaşlar, ben Burak. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün korku evindeyiz. 666'lı falan şekilde. Biz ekip olarak ürkeklikten <laughs> harekete kaçıyoruz. Şerefsizler başlamadan kaçıyor. Arkadaşlar gerçekten çok korkunç bir yerdeyiz. Buradan son çıkan kazanır oynayacağız. Korku evinden son çıkan kazanır oynayacağız. Ama nasıl yapacağız, neler yapacağız hiçbir fikrim yok. Daha önce hiç korku evine girdiniz mi?
Hayır.
Hayır.
<laughs> Çok eğlenceli olur.
Videolarını bile izlemekten tırsıyorum. Aha.
Ha.
Korku evine ilk giren kazanır.
Buyurun, buyurun. <laughs>
Hayır buyurun.
<laughs> Buyurun siz ön.
Hayır.
Allah aşkına.
Ben sizi
Ağanın eli tutulmaz, buyurun.
Allah aşkına.
Götürün açıyor. Kasa.
Kilidi açmanız için sadece 30 saniyeniz var.
Ananız. Görmüyorum ki.
Ben görüyorum he.
Görüyor musun sen?
Hiç göremiyoruz.
Mehmet bul.
Vallahi kurt adam.
Mehmet bul.
Yok göremiyorum.
Mehmet bul. Mehmet bul.
Çakmak yok mu? Cumhura falan yakın.
Mehmet bul. Bul şunu.
Kanka göremiyorum.
Ben görüyorum dedin ya piç.
Işığı açın.
Öldük bu arada. Öldük. Net.
Ben vallahi görmüyorum.
Net öldük bu arada.
Birini buldum.
Allah belamı versin, şu an sıçtım ben. Oğlum önce girip bir baksaydık mekanına. Onunu. Oğlum bir şey... Sıçarım ağzınıza, gelin buraya. Kapıyı kapatıyor götlere bak. Şu an bir şey böyle dese öldüm zaten.
Yanlış zamanda mı geldik?
<laughs> Müsait mi?
Evde kimse yok mu?
Kurallar yazıyor. Açtığın hiçbir kapıyı...
Lan!
Ha.
Dikkat!
Lan!
Efendim?
İlk kural. Ben konuşurken içinizden biri çıtını çıkartırsa elektroşoku yer. İkinci kural. Her odanın kendine ait bir şifresi var. O şifreyi bulmadan diğer odaya geçemezsiniz. Kapıları asla zorlamayın. Son kural. Bu odadan kurtulmak için yalnızca 5 dakikanız var. 5 dakika içinde çıkamazsınız. İçinizden biri kurbanım olacak. Süreniz başladı.
5 dakika.
Arkadaşlar süreden önce şu Caner'i satma olayını bir çözelim.
Bence bir 5 dakika durabiliriz. <laughs>
Arkadaşlar süreniz başladı biliyorsunuz değil mi? Bir tane odadayız şu an yani.
Oğlum şu an oradayım ve ipler var. Halat var her yerde.
Burada biri var, burada biri var, burada biri var.
Nerede biri var?
Gel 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 gel, burada biri var.
Birim var.
Biri var. Nasıl biri var?
Ağzına sıçayım ya.
Ya!
Geri zekalı.
Ya yapma ya.
Kanka bu burada niye var? Aa bir şey var burada. Pati.
Karo. Karo var.
Kaç o?
Kaç o?
Bu yıldız var sadece burada.
Karo işte.
Karo.
Tamam onu bul abi.
Tamam.
Karo gibi lan.
Sinek bul lan.
Aa, karo 1.
Bir.
Karo as.
Hani?
Aha karo as. Oğlum nasıl?
Ay!
Ne?
Burada bir şey var.
Ağzına sıçayım.
O ne lan?
Çok korktum.
Gerizekalı. Karo 1 var. Karo 3 var. Kupa var son. Anın.
Lan!
Yapma.
Oğlum şunları oynaştırmayın.
Ya.
Arkadaşlar 2,5 dakikamız kaldı.
<laughs> Ya sen
Ya bir sus.
Ya susar mısın ya?
niye dış ses görevine girdin?
Ama ne yapalım? Ev sahibi bey kaç dakikamız kaldı acaba?
Doğru yoldasın çocuk.
Hangi çocuk?
Kaç karo, kaç kupa, kaç sinek. Kaç maça, acele et.
Aa. 1 2 2
Son 2 dakika.
Bir dakika.
1 2 1 2 3 tane sinek var burada.
Kaç karo? Bir karo.
5 6 tane maça var oğlum burada.
Hayır hayır, ona farklı. Tam o 6 tane var. Bundan kaç tane var?
6 3
3 tane var. Bundan kaç tane var? 2 tane.
2 kupa
Tamam.
2 tane kupa. Yok, bu da kupa. Al.
3 kupa
Bu da kupa.
4
Tamam, 2 tane de bundan var.
6 3
6 3 4
3.
4 6 3 4 2.
2 2 Evet.
Neye göre sıra?
Neye göre sıralayacağız?
Kaç buldun şifreyi?
6 var, 3 4 2.
Doğru. Şifreyi gir ve kapıyı aç çocuk.
Çocuk adam. Kaçtı? 6.
Buraya mı atacağım? Bu ne? Onun
O ayna ayna.
Aynen.
Kaç lan? 6 3 2. Neydi?
Artı 3 4 2.
Aha.
Buyurun Caner Bey.
Vay. Hayır ya.
Hayır.
Caner, bir şey diyeceğim. Hep şişmanlar önce ölür. Mehmet Bey.
Evet evet. Evet evet.
Mehmet Bey önce.
Ama akıllı olurlar.
Bura aşırı karanlık hacım.
Bu çok çok karanlık burası.
Bura aşırı karanlık.
Evet.
Ha?
Ha.
Ha. Burada ne yapacağız?
Bakın etrafa.
Ay.
Oğlum basmayın.
Lan ne oluyor?
Ya basmayın ya. Adım atma.
Burada bir şeyler var. Masayı birleştir. Yok.
Ağzı.
Küçük keserim sıçtım galiba ben. Benim çantada don vardı bir tane daha.
<laughs> Boynum tutuldu. Aa!
Oğlum korku evi bitince bulalım adamı.
Adamı bulalım.
Şaka şaka, bunlar hep şaka. Ne yapacağız oğlum burada?
Lan?
Yapma şunu.
Oğlum arkadaşlar gereksiz şaka istemiyorum.
Ya lan ben bir şey yapmadım. Tıkla.
Bak altıma sıçıyorum zaten.
Aa! Ne var ne? Ne bağırıyorsun?
Gereksiz şaka istemiyorum, bak altıma sıçıyorum zaten.
Lan şurada rakamlar yazıyor.
6, 4, 1, 8, 0, 9, 2.
Rakamların altında yuvarlak mı var? Bak sıfırın altında yuvarlak var. Üçün altında yuvarlak var sanki.
Ya da sigara söndürmüş.
<laughs> O da olabilir.
Başka bir yerde bir şey mi var oğlum? Bir tek burada bu objeler var ama.
Ev sahibisi.
Sahip.
Evet çocuk. Arkandaki çantanın içine bak.
Fatih Bey buyurun.
Ya ananı bir şey fırlarsa oradan ben ölürüm burada.
Adamın cümlesi bitmeden konuşma. Birimiz yanarız burada bak.
Doğru.
Caner yanar.
Ya ya.
Oğlum bak buradan bir şey çıkarsa ölürüm ben burada.
Dahta.
Bunu birine sokmamız gerekiyor.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Ne o?
Aa!
Ne yazıyor?
7 soru işareti soru işareti 8. Aa!
Orada da yuvarlak olanlar.
Neydi?
0 ve 3.
Aa!
Yapma ya! Yapma lan bunu!
Abi bulduk, niye yapıyorsun bunu? Abi 7 var 0 3 8 mi?
Aa.
Çık.
Çıktık biz bana.
Çık.
Ağzını sıçarım, gelin buraya.
Hayır.
Hayır diyor.
Tekrar girin o odaya.
Girmiyor mu? Giriyor.
Şimdi tahtayı tutan, onun yanındaki sen, adın ne?
Tahtayı tuttuk.
Evet Caner Bey.
Sen.
Ben.
Sana bir görev çocuk.
Efendim abi.
Eve girdiğin ilk odaya dönüp kapının karşısındaki bebeği al ve gel. 10 saniyen var.
Ya tamam.
Aa!
Caner az öte çek şunu.
Ya niye atıyor çocuğu?
Kaç yazıyor bebeğin kafasında?
Bakmam. Bakarım.
Bak.
Yazmıyor.
Işığa tut ışığa.
Kıyafette mi? Ağzına sıçtı çünkü kıyafeti.
2 ve 5.
2 ve 5.
Evet.
7 2 5 8.
Çok zekisin.
Teşekkür ederim.
Gidebilir miyiz?
Abi çok saygılar. Ne koyayım, açmadan kapıyı.
Çok selamlar.
Aa!
Ya ya.
Ne oldu? Ne olduğunu bile anlamadan korkuyorum.
Oraya sana bir hediye bıraktım.
Sana.
Al o hediyeyi.
Ben hak etmiyorum. Caner'e değil mi?
Buna ben karar veririm. O hediyeyi al.
Ben mi?
Evet sen.
Haydi, haydi koç, haydi.
Al ve arkadaşlarının yönüne dön. Dikkat et çocuk. Al onu.
Hediye nerede hediye?
Al onu çocuk.
Şu galiba. Ya tövbe, bebeği de kullanıyoruz ama. Ben siliyorum abi buraları. Bu ne lan?
Mesele o.
Beni aile fotoğrafıma götür.
Lan buranın ışığı yandı.
Bir dakika, sakin ya. Bir sakin. Beni aile fotoğrafıma götür. Aha.
Ha!
Burası, burası, burası.
Aha.
Ha!
Oha!
Çok iyiymiş.
Bu. İtelim.
Ha, ha.
Eh.
Yok.
Evet, it.
Fotoğrafı tekrar yerleştir.
İyi günler.
Ha.
Yapmayın! Girmem oğlum.
Gir gir.
Allah! Oğlum durun. Bak bu Caner piçi yüzünden, bak bu çok tersliyor ya. Senin ağzına sıçarım bak, yemin ediyorum seni kurban veririm. Git aile fotoğrafına koy bunu.
Verelim kimse al götürün. Ha? Oğlum ne oluyor? Parlıyoruz hepimiz.
Oo! Ananı! Gerizekalı, aynadan korkutup durma beni.
Ne abi? Bağırmayın ya.
Oğlum ne güzel parlıyorum lan. Ha dur.
Sen seçilmiş kişisin.
Ya onlar ne Allah'ını seversen ya.
O ne? Şaka şaka. <laughs> Kamerama korktum. <laughs> Büyük kavanozlarla ortası delikli çerçeveyi eşleştir. Kavanozlara dokunmak yasak. Ama neden?
Caner.
Caner buraya da sıçtım, bunu da hatırlat. Oralar iki yerde temizleyeceğiz.
Temizleyeceğiz, temizleyeceğiz, tamam. Sahip bak, aramızda bir gerginlik oluşmuş olabilir. Uzatmayalım bu mevzuyu ya.
Orada mı?
Bilmiyorum.
Oğlum bak senin bokunu oluyor bunların hepsi.
Benim yok mu, ne yaptım ben?
Sen bu adama çok ters gittin. Abi yemin ediyorum Allah belamı versin.
Hayır, ben onu çok seviyorum. Hayır.
Bekleyelim bunu alsın.
Bence de.
Sahip yeni bir kural verir misin bize?
Caner biz çıkarız.
Şunu alalım ya.
Sahip benimle doymazsın.
Sahip bize adam yere koymadı.
Sahip ibne mi?
<laughs> Oğlum burada bir şey yazıyor bak.
Lan.
Ha sıçtık.
Ya yapma be ne olur.
Çöm. <laughs> Çömü bir şey yaptım.
Şimdi bir şey yapmıyor bu.
Köşeye saklanmanız benden kaçabileceğiniz anlamına gelmiyor.
Biliyorum. Allah belanı versin.
Belki de tam arkandayımdır Pati.
Sen.
Aa!
İpucunu bul ve şifreyi çöz.
Tamam.
Özür dilesene bir kere.
Özür dilerim.
Oğlum kavanozları gördünüz mü?
Ya bakmak istemiyorum ben oraya. Kanka şuradan kolunu çıkardı demin, Allah'ını seversen ya.
Ya şu kapıyı bir kapatsak da rahat mı çözsek?
Oğlum kap oradan da çıkartıyor kolunu.
Oraya bir şey
Oğlum orada da pencere var ya.
Oğlum bir dakika. Aga ben bir bok anlamadım ki. Büyük kavanozlarla ortası delikli çerçeveyi eşleştir.
Ortası delik çerçeve bu.
Ortalıklı. Aa bunlar da kavanoz fotoğrafı.
Çok zekisin.
çok.
Benim ağzıma sıcak. İkidir bunu yapıyorum.
Kesin ikimizin.
<laughs>
Yapma bak, sinirlendiriyorsun sen.
Özür dilerim.
Sahip.
Vallahi. 5 yazıyor.
Tamam.
Bununla bu aynı mı ki? Diğeri. Ne oldu? Ne oldu?
Hayır.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Lan ne oldu?
Ses var. Ses var ses.
Oğlum ya arkamızdaysa.
Hadi.
Caner.
Sen soktuğumuzu bile tükürün.
Hayır. Arkadan ses geliyor.
Caner bak bu adamı sen sinirlenirim.
Gitmiyorum. Gitmiyorum.
5'te 4'ü ben buldum. Diğer numarayı sen bul.
Hayır.
Evet biz ikimiz bulduk.
Diğer
Hayır hayır.
Biz Fatih'le
numarayı sen
Bulamam.
ikimiz bulduk.
bulacaksın. Yürü.
Bulamam.
Gideceksin.
Hayır.
Hayır.
Kombinasyonu bilmiyorum.
Ben müptelasıyım koyayım.
Hayır.
Ben nereden bileyim?
Hadi.
Git bul şunu.
Git.
Ya.
Allah seni kahretmesin, git artık.
Ne yapmam gerekiyor?
Beni niye itiyorsun?
Oradaki bak bir tane daha resim var burada, gördün mü?
İki mi?
Onu bulacağım.
Ayağım çarptı.
Senin ayağına. Şu resimdeki abiyi bul orada.
Şu ikisini bulduk, şu kaldı.
Alttaki mi üstteki?
Şu kaldı en sağdaki.
En sağdaki abiyi bulmak lazım.
Evet.
Evet.
Ben bittim.
Bu insanlık mı?
Buraya kadar arkadaşlar izlediğiniz için ağzıma sıçayım. Sen git şu kodumun numarasını bul artık, ben kendimi s**eyim burada.
Bulamam ben.
Ekibin en cesuru Çağatay. Çato gel.
Hadi.
Hayır.
Hadi hadi.
Çato bir kere.
Hayır hadi.
Hayır, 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 hayır.
Hadi Çato.
Ben kameramanım.
Bir tur da sen.
Sahip.
Hayır bir tur da sen.
Sahip.
Diyoruz ya.
Sahip. Kameraman bir tane bulabilir mi?
Hayır, hayır. Yasak.
Sen sahibe hayır mı dedin?
Sahip bize seslenemiyorsan işaretle bırakabilirsin.
Evet, sen bul.
Affedersiniz Yüce Beyefendi.
<laughs>
Ne bulmam gerektiğini ben tam odaya.
Biz çok biliyoruz.
Arkadaşların yardımcı olacak ama uzaktan.
Tamam, konu nedir? Neyi bulmam gerekiyor?
Çağatay bak en sağda bir tane fotoğraf var, gördün mü?
Buradaki.
Evet.
Evet o fotoğraftaki kavanozu aynısını bul.
En sağdaki abi.
Göremiyorum.
Görürsün görürsün.
Çato biz bulduk ikisini, biri sende. Orada ona benzeyeni bulacaksın.
Bir şey sorabilir miyim?
Hayır.
Bulursun. Güveniyoruz sana.
Yok. Burada sen yok.
Ya.
Var var.
Var var.
Hayır.
Var orada var.
Var ki buradayız anasını satayım.
Hayır.
Orada var.
Efendim?
Eğer 40 saniye içinde doğru rakamı bulamazsan.
Evet.
Ananı
Ama beyefendi sayılar yok.
Bulduk gerizekalı. 5-4'ü bulduk.
Biz bu.
Sen uzaylı abiyi bulacaksın.
Sen en sağdakini bulacaksın.
En sağdaki uzaylı abi.
Biz Pati'yle bulduk geri kalanı gibi. Değil mi Pati?
Biz.
Ben de buldum, ben de oradaydım.
Yok sen yok. İki rakam bulduk.
Yo, ben hep hayır, ben hep Tam birlikte bulduk.
Hani 3 3. Zaten 3 tane var. 2 tane bulduk.
Çağatay hadi bak 30 saniye 20 saniye kaldı.
Çato çeker valla.
Çağatay
Kafam vurdu.
İyi oldu.
kafanı İyi misin?
İyi oldu. Sakatlandı mı lan?
Abi
<laughs> Ne oldu?
çok kötü kafam vurdu.
Ciddi misin? Bir kalk bakayım ayağa.
Kalk bakayım.
Duvara vurdu.
Buraya, lan ben varım orada, nasıl oraya?
Oğlum duvara nasıl vurdun? Neredeki duvara vurdun sen?
Benim dizime çarpmış olan.
Şuraya köşeye.
Ha.
Aa köşeye.
İyi misin?
Beyefendi ben bulmasam olur mu?
<laughs> Arkadaşlar az önce Çağatay'ın ölüm raporuyla karşınızdayım. Çağatay Bey tamam. Biz Caner Bey şimdi bulacak onu. Siz kötü düşünmeyin.
Evet Caner. Artık çatıdan sonra biliyorsun sen de
Evet Caner Bey.
Caner Bey bulamaz şu an.
bu bayrağı sen taşıyorsun. Bulursun.
Hayır, Caner Bey bulamaz şu an.
Bulursun.
Caner Bey buyurun.
Buyur.
İyi misin?
Ben kameranın görevini alabilirim.
<laughs> Kamerada ben mutluyum diyorum.
Evet Cengaver, sen bul.
Yok.
Var.
5 ve 4 doğru.
Tamam delikanlı gibi geleceksin şuraya.
Hayır.
Yok.
<laughs>
<laughs>
Ben de denedim. Sende sıra.
Hayır, sen ben de derim. Ben hani özür dilerim.
Mehmet şunu bul artık ya.
Ama ben hep buluyorum.
Ay! <laughs> Bu sap böyle sapıkmışsın.
Sahip süreli bir muhabbetimiz olsa bulsak hani.
Sen sahibi akıl mı verdin az önce?
Hayır, sadece hani bir destek gibi.
Sen sahibi akıl mı verdin az önce?
Çıkarma böyle ses.
Kavanoza dokunmak yasaktır.
Ama arkasında yazıyorsa.
Dokunmak yasak.
Doğru kavanozu buldun.
Evet, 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 evet.
Bak bulmuşum.
5, 4, 0.
Sıra evet bu işte sıfır dönmüş, ters dönmüş.
Allah'tan sahibim siz o kadar iyi niyetli insansınız.
Sahibim gerçekten.
Evet.
Kilidi açmanız için sadece 30 saniyeniz var.
Ananız.
Acele edin.
Görmüyorum ki.
5-4-0, 5-4-0.
Ben görüyorum ver.
Görüyor musun sen?
Bakın. Ha?
Öldük ki.
Öldük.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Bu ne zor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hiç göremiyoruz.
Mehmet bul.
Vallahi kurt adam yok göremiyoruz.
Mehmet bul. Mehmet bul. Mehmet bul.
Çakmak yok mu? Cugara falan yakın.
Mehmet bul. Bul şunu.
Kanka göremiyorum.
Ben görüyorum dedin ya piç.
Işığı açın.
Öldük bu arada. Öldük.
Ben vallahi görmüyorum.
Net öldük bu arada.
Birini buldum.
Allah belamı versin şu an sıçtım ben.
Psikolojim bozuldu artık.
Daha korkunç olan Mehmet'in götüne sarılıyorum şu an korkudan. Bu nasıl bir acı Rabbül Alemin? Sahipten mi korkayım, Mehmet'in götünden mi korkayım? Vallahi götündeymişim ya. Mehmet a**ına kodumun şifresini görüyorum dedin. Bak görüyorum dedim. Bir de iddialı iddialı konuştun. Önden kameraman. Her zaman önden kameraman.
Lan bu ne? Tabut lan bu.
Oh!
Şimdi herkes odanın ortasına geçsin ve Çok iyi dinleyin.
Heh. Ortada. Yes abi.
Tünele girip dümdüz karşıya geçmeniz için yalnızca 3 saniyeniz.
Tünel nerede?
3 saniye mi?
Oğlum! Beyler! Beni sona bırakma. Mehmet Şişman! Mehmet Şişman! Abi! Ananı s**eyim, yine Mehmet'in götündeyim. Aaaa! Mehmet götünü değeyim. Mehmet götüme değecek. Mehmet! Çek şu götünü. Koca götlü. Amına koyayım az ye biraz. Hayvan ol hayvan. Aaaa! Değiyor. Götüm yandı. Götüm yandı. Amına koyayım götüm yandı. Abi ben böyle çileye sokayım ya. Mehmet götüme elektrik verdiler. Ben 30 yaşında adamım. Götüme bu yaştan sonra elektrik de mi gelecekti ya? Al telefonla şükür. Abi yine şifre var.
Delik melik var.
Yine şifre.
Oğlum bura bak, duvarlar mermer falan keserse burada kan man da rahat temizler adam bizi.
Evet beyler. Caner şuradan sığmaz mı?
Yavaş yere bak.
Caner demin sürünük önünde lan o ne?
Ha!
İki tane bebeğe oturmuşum. Vallahi benden değil.
Oğlum sen niye bütün bebeklere oturuyorsun ya? Beyler. Buradan bir ses duymadıysam çocuğum bak. Buradan bir ses duydum.
Çağatay seni ağzına tüküreyim ya.
Ne yapayım ki?
Sen sahipten para mı alıyorsun?
Adamlar çok sen bizi korkutuyor.
Adamdan para mı alıyorsun? Doğru söyle.
Ya gerçekten ortağı
Vallahi almıyorum.
Abi.
mısın sen buranın? Ne? Evet.
İyi günler.
Evet. Saat?
Tabutu mu kapattı?
Ha.
Ananı
Gitti kaldık. Ne yapacaksan yap artık hadi ya. Sal gidelim.
Öyle demesem mi acaba? Öyle de düşünmesek mi acaba?
Şimdi herkes bana tek tek isimlerini söylesin.
Caner Demir.
Caner Demir.
Hayır, Mehmet Burak Şentürk.
Kameraman olan Çağatay Yozgatlı.
Mehmet Orhon kurtulmuş.
Yavaş mı söylesek?
Kıstırma kıstırma.
İçinizden birini
Caner.
Efendim abi.
Seni çağır.
Efendim abi.
eve geldiğiniz ikinci odaya çağıracağım.
Tabii abi.
Kameraman,
Evet.
Yürü.
sen birini seç.
Ben birini seçeyim.
Senin hayatını seni gerçekten öldürürüm.
O kadar çok seviyorum ki.
Bak
Fatih Bey
Bütün gün
hayır.
buyurun. Al
beraber
Çağatay, Çağatay.
kamerayı.
sabahlara kadar yayınlar mı yapmadık?
En çok güvendiğini seç.
Caner.
Sen.
Bir dakika.
Çünkü sen de onunla geleceksin.
Güven.
Kameraman mecbur.
Fatih Bey buyurun.
Yok, demokrasi.
Buyurun.
Ne demek?
Evet.
Demokrasi böyle.
Ne yapıyoruz?
Kime oy veriyorsunuz?
Hayır, bana söz hakkı verdi. Ben senle beni seçiyorum.
Ah.
Evet seçtim.
Buyurun buyurun buyurun.
Bir daha düşün.
Aa.
Bak gerçekten bir daha düşün.
Çato bizi sokan oydu.
Allah Muhammed aşkına bir daha düşün.
Buyurun. Sen soktun bizi buraya.
Evet çok iyi. Çok iyi çok. Gel bir sarılayım gitmeden sana.
Yok.
Çok hakkını helal et.
Bir helalleşelim.
Kendine çok dikkat et. Allah'a emanet ol.
Helalleşelim Pati.
Hayır o gözler oynamasın.
Fatih Bey hadi.
Sağ.
Allah belamı versin, bütün videolarını dislike attırırım. Yemin ediyorum.
Sağ ne?
Kameraman seçtiği kişiyle beraber ikinci odaya gelecek.
Çağatay belanı sikerim al bunu.
Sen Sahip seni huzuruna çağırıyor.
Çağatay bunu al.
Ben beyazlı beyefendiyi seçtim.
Sen gitmiyor musun? Hadi buyurun. Gel.
İkiniz gelin buraya.
Hadi.
Güveniyoruz sana Pati.
Hadi.
Beyefendi, tam olarak görevimizi anlamadık ama geldiğimizde ne olacak, nasıl bir şey?
Tünele gir ve dümdüz ilerle.
Buyur.
Buyurun.
Önden git.
Bye.
Ya salak önden git ki gözüksün ama.
Hayır, ne demek?
Götümü çekeceksin öbür türlü.
Şimdi o sahip Bey acaba öteki tarafta herhangi bir ışık...
<laughs> Ya yürü.
Işığa doğru gel.
Sahip seni çok seviyoruz.
Yemin ediyorum şu oyun bitsin senin ağzına sıçacağım. Önden önden.
Dümdüz ilerle.
Önden.
Beyefendiyi bekliyorum da pardon affedersin.
Önden. Geç, kamera açısı daha iyi olur.
Sola dön ve orada dur.
Ya ben bunu istemiyorum ya.
Güveniyoruz sana.
Yapabilirsin.
Hadi kurtar bizi.
Odanın ortasında dur. Sen girme içeri. Bir tek sen kal.
Bana mı diyor? Sen gir içeri.
Ve bekle.
Sen gir diyor, kameraman içeride kalsın diyor. Sen gir dedi Çağatay. Çağatay sen gir dedi Çağatay.
Sen kal çocuk. Şimdi sana bulunduğunuz odanın şifresini söyleyeceğim. 9, 4, 8, 1. Arkadaşlarının yanına dönmek için kaç saniye istersin?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Kaç istersin sahip?
3 istiyorum.
Başladı mı ki?
Şifreyi unutursan
Unuttum. Koyayım unuttum. Vallahi unuttum. 9 4.
9, 4, 8, 1.
Ah! Öldüm.
Şifreyi unutursan buraya tekrar gelmek zorunda kalırsın.
Emredersin. Ah! 9 4 8 kaçtı amına koyayım. Kaçtı. Amına koyayım. Kaçtı. Kaçtı. Kaçtı.
9 4 8 1.
Hiç hatırlıyorsan şöyle.
İyi miydi?
Şöyle video domalmışım, farkında mısınız?
Böyle
Farkındasınız değil mi şu an durduğum halin?
Burada burada burada.
Allah senden.
Memo gir.
Allah sen. Ne kaç şifrene?
9 4 8 1.
Ya bu işi Mehmet abi bırakmak istememiz emin miyiz?
Ananı abi bir sıçmadık yer kaldı.
Ben burada s**ten girmem. S**teler o kok girmem orayı ben.
Caner buyur. Caner ben sıçtım.
Efendim abi. Tamam abi.
Mehmet sıçtı.
Aha.
Buyur.
9 4 8 1 değil mi? Evet. Yukarıdan aşağı.
Evet.
9.
Ay ama ya.
Kaç kişi lan, teşkilat mısınız?
Ah ebenin.
Caner bu matematik bilmiyor, okul okumamış bu.
Kaç kaç tutsana şuraya.
Ya dur.
Görmüyorum. Tutmuyorsun ki.
9 4
8-1. Girersem en adi şerefsiz çocuğuyum.
O zaman çıkıyorum gel.
Sahip Bey bir dakika. Hayır aç. Aç yavaş yavaş aç. Gel buraya sen de.
Açtın mı kapıyı?
Açtık.
Açtık.
Sizin sayenizde efendim, bizlik hiçbir şey yok.
Şimdi beni çok iyi dinleyin. Aşağıda sizi yanıma bekliyorum.
He.
Evet.
Evet.
Yedik ya.
Oradan bastonu alıp çıkacaksınız.
Ananı avradını.
O ne lan? Dur bakayım ben de.
Aa, ama ya neden ki ya?
Aa!
Ya gerçeğini hoş olsaydı burada. Ben buraya bu sefer girmeyeceğim. Az öncekine gittim. Belanıza saygı duyuyorum.
Buyurun.
Caner hiçbir boka yaramadın.
Evet buyurun Can abi.
Nasıl hiçbir boka yaramadı ya?
Yara.
Bak Caner, en sahipleri yüzleş. En sahipleri yüzleş.
Oğlum ne var orada masa?
Lan?
Caner Bey oradan...
Caner bak şurada el veriyor. Al eline rahat ol.
Sen de artık hayırlı olsun.
Ya. Sahip
Sahip dedi.
Biz bunu neden
Sen ne dedin?
Dedi.
aldık ki yanımıza?
Ya mal mal geziyor ortalıkta nasıl satayım.
Ya, iyi.
Sahip Bey.
Seni yanlarına aldılar. Sen de biraz işe yara. İn aşağı. Bastonu al ve yukarı çık.
Her
Acele etmezsen bacaklarından tutup seni aşağı çekip.
Bir bildiği var. Caner o baston sana emanet kardeşim.
Bastonsuz olmuyor.
Kardeşim o bastonu almadan gelme.
aileme çok selam söyle.
Çok sevgiler Caner. Almadan gelme.
Sahip. Sahip.
Bir ışık.
Lan ışık. Sahip.
Hayır olmaz, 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 olmaz.
Niye?
Olmaz, hayır, hayır, hayır. Kardeşim.
Aşağısı daha mı güvenli acaba lan?
Çağatay aşağı biz de girelim Caner.
Gelmesene. Caner.
Ne arıyorum ben?
Baston.
Baston.
Demek arkadaşınızı korkutursunuz.
Korku.
Yok şakaydı.
Peki.
Aldık mı?
Aldın bastonu. Bastonu aldık.
Hayır da yarısı yok onun.
Lan.
Sahip yarısı yok. Yeter mi bu kadarı?
Yeter yeter, bu boy.
Sahip Bey bastonun kafası yok.
Bu boy bu. Bodur. Küçük bu.
Onun kafasında kaç yazıyor?
Onun kafasını aldım ben sahip. 3 3 mü?
03. 03.
03.
0 3.
Şimdi önceki odaya dönün ve odanın ortasında beni dinleyin.
Duvara en yakın yer, en iyi yer. Yazı yazıyor bak.
Ne yazıyor orada?
Ne bileyim, anlıyor musun?
Çağatay Bey buyurun.
Ne buyuruyor?
Burada durun dedi.
Kameramansınız.
Ne kamera ne?
Ha burada mı dedi?
Sahip.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Niyetiniz artistik vermek değil, çalıp çırpmak değil.
Bu kez tünele girip sağ taraftan devam edeceksiniz. Bastonu bırak.
Bastonu bıraktı.
Yolcu olarak al seni.
Çağatay Bey buyurun. Tünelden.
Tünele girip bu kez sağdan ilerleyin.
Çağatay Bey buyurun.
Ne diyor?
Sağdan gidecekmiş sizi tünelden beyefendi.
Sağdan uğraş buyurun. Caner Bey buyurun, telefon sizin.
Tünele girip
Hadi.
Buyurun ışığım sizin.
Caner Bey en önden gidin.
Allah senin! Kapağı mı kapadı o?
Ya ne bileyim koyayım ne bileyim.
Ya bak!
Aa, kafamı.
Biri var.
Hala o ne?
Sahip sen misin?
Psikolojim bozuldu. Allah belanı versin, psikolojim bozuldu.
Götüme değdirdi.
Tünelde kim götümü elledi?
Götür, benim de götüme değdirdi.
Tünelde biri götümü elledi.
Oğlum Allah belamı versin, elim ayağım titriyor ha.
Bu nedir abi?
Beyefendi.
He.
Ama ben yeter ya. Elim uf oldu, hep buraya sürttüm Oldu baksana, ışık tut şuna. Elim kötü kötü oldu, ben ama korkuyorum ya.
Yok.
Bastonda kaç yazıyordu?
03.
03.
Arkandaki bavulun içinden.
Arkamdaki bavul nerede?
Bavul.
Vitrinin üstünde.
Ha.
Orada yazan şifrenin devamındaki sayıları bul.
Fatih Bey buyurun.
İndir indir bak.
Onun içinden de sahip çıkarsa var ya artık.
Evet.
Burası boş beyefendi.
Ya orada var bir şey var orada.
Hemen ucu.
He? 47.
47. Açın kapıyı açın.
4703.
Dur. Doğru mu?
Açayım mı?
Oranın kilidi değil.
Hı, sıçtık. Lan nereye döneceğiz daha?
Belki bulunduğun odada kilide girecek başka şeyler vardır.
Tart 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 tart.
47.
4703. Belki bir
L.
Işık tut etrafa.
kutunun şifresidir.
L.
Sıfır nerede?
Etrafa ışık tut etrafa.
Sıfır nerede?
Etrafa ışık tut.
Kanka kutunun şifresidir dedi adam. Kutu arayacağız biz.
Şununla alakalı bir şey olabilir mi?
Çıkar.
Sonra BBB alınız. 47 03.
Sahip Bey.
Vitrinde.
Vitrinde.
Oradaki kutuyu bul.
Kutu var. Kutu var.
Ha getir getir.
Al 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 kutuyu al.
Kaçtı?
47 03.
Evet devamı.
O kadar.
O kadar.
Benim mümkün olduğunca en uzakta.
Ver dur ışık dur.
4703 bize 03'ümüz vardı önceden.
İşte. Evet, komşudan aldık bir.
Tamam işte 47.
Ne? Aman 47 03 tut.
47 4703 4 haneli mi?
Geri zeka, kameraman geri zekalı oldu. Sahip geliyor beyler.
Sahip geliyor.
Açılmıyor bu sahip.
03.
Senin elin ayarına sıçayım ya.
703.
Oğlum 47 03 bu işte.
Ama tam nereye denk getireceğimiz işareti yok ki onun. Diğerlerinde bir işareti vardı.
Öncekilerde nasıldı?
İşaret vardı.
Ne tarafa?
Yani böyle bir tane ok işareti vardı. Oraya tutturuyorduk. Bunda da ortaya tuttururum ben.
Burada yok mu?
Yok ki.
Bir dakika dur bakayım.
Şurada bir yer.
Nereye denk getireceğiz bunu?
Abi!
Aaaa!
Git! Hoş!
Gelmişken şunu çözeydin ya. Dur bakayım. He bunu yapacağız. Buldum.
Sen ağzına sıçayım. 1,5 saat önce şunu bulsaydın sahip gelmeyecekti hiç.
Oradaki çizgiye sayıları tam ortala. 4703.
Sahip biz gerizekalı.
Yaptık. Yaptık. Evet.
Şurada bir şey var.
Elomenate.
Illuminati.
Yok öyle demeyelim.
Bu bizim mi?
Potansiyelde. Bu ne Mehmet? Sahip üçgen var.
Illuminati.
Aa şey bilardo bilardo bilardo.
Aa, bilardonun.
2 1.
Aferin Caner.
Eyvallah.
Ne tarafısı bu?
En altın bir üstü.
Altısı en altın bir üstü.
12-1.
12 ile 1.
12-1 doğru. Caner'in baktığı sandığı aç.
Hayır.
Oradaki küçük kutuyu çıkart.
Lan!
Ne yazıyor orada?
Sakın arkana bakma.
Sakın arkana bakma. O zaman arkamıza bakmamız gerekecek.
K çarpı M çarpı H.
K çarpı M çarpı H.
Kamış yok.
Hayır K çarpı.
K çarpı
Hayır bak K 20 20 çarpı M çarpı H.
K çarpı o 200 0. H
H.
K çarpı M çarpı H.
nerede lan?
H 8.
208.
H 8 200 1600 16 çift 0.
1600. 16 çift 0.
Çok zeki bu çocuk.
Aa, eyvallah abicim.
1600'ü girip odanın ortasına geçin ve beni bekleyin.
1600'e girip beni bekleyin dedi. Bekleyelim.
O da... Burada mı bekleyeceğiz? Burada mı bekleyeceğiz? Öyle dememiştir ya.
Ya ittirmeyin, düşeceğiz.
Oğlum dur. Aaaa! Aaaa! Kafamı vurdum yine ya. Ben bu videodan sonra geri zekalı olacağım. Kafamı vurdum yine. Ceren şu ara kodumun kapısı açık mı? Git bir bak bokunayım.
Şimdi herkes odanın ortasında ellerini havaya kaldırsın.
Ben de mi? Ben de mi?
Kafam acıyor sahip. Vallahi kafam acıyor.
Bu hayatta son defa hepiniz oynayın.
Allah! Aa! Ne oldu? Aa! Aa! Sahip! Arkadaşlar, sahip Bir videonun daha sonuna geldik.
Abi iyi adam.
Özüm de çok... Yapma! Abi dur bitti ya! Özüm de çok iyi adam. Abone olun, bir şey yapın. Ben altıma sıçtım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Bye.